Ünal abi merhaba tekrardan.
Hoş geldiniz.
Ünal abi biraz daha opsiyonlu makinalarımız var herhalde. Robot kol dediğimiz.
Evet, daha esnek portatif olarak taşıyabileceğiniz 1.3'ten 9 metre çaplı alanda çalışmaya müsait modellerimiz var.
Biraz da bunu tanıtır mısın?
Bunda dokunmatik propla olduğu gibi lazer prop da takabiliyoruz. Böylece yüzeyden temassız nokta nokta toplama şansımız var. Yazılım gene aynı yazılım, Haberlink yazılımı. CMM'lerde kullandığımız yazılımın aynısını bu manuel kolda da kullanabiliyoruz. Gördüğünüz gibi ergonomik parçalık sistemi ve karbon fiber gövdesiyle zorlu çalışma şartlarına uygun bir cihaz.
Ya bunu istediğimiz yere taşıyabiliyoruz değil mi? Avantajı bu abi.
Evet, en büyük avantajı o. İster makine gövdesinin üzerinde, ister atölyede, tripod üzerinde, isterseniz
Yani bunu makineden parçayı hiç sökmeden ölçmek için de kullanabilirim değil mi?
ölçme şansı var.
Asıl önemli noktası orası abi.
Aynen öyle. Bu referansları kaçırmadan
Çünkü aynen makineden söktükten sonra tekrar bağlamak aslında bir daha bir şey maliyet alıyor.
zaman alan bir sistem
Bir de error, yani bir de şöyle error maliyetini de düşürmüş oluyorsunuz aslında.
düşünmüş oluyorsunuz.
Makinede anında müdahale etmiş oluyorsunuz. O bağlamda da aslında ciddi avantajlı olan bir sistem gibi gözüktü.
Avantaj sağlıyor. Kesinlikle öyle. Bir otomatik cihaz atıyorum 1 metrelik 40-45 bin euro ise bu da 25-30 bin eurodan başlıyor. Daha büyük alanlarda, daha büyük açıklıklarda ölçme yapmamızı sağlıyor. Tabii ki hassasiyet açısından onun 10 katı kadar kaba olmakla birlikte döküm parçalarda ya da kaynaklı parçalarda vesaire bazı talaşimer parçalarında iş gören bir sistem.
Ya ben özellikle makinenin içinde kullanılması konusunda biraz daha avantajlı gördüm.
Evet, çoğu müşterimiz o amaçla küçük modellerini tercih ediyor.
Tabii ya Ünal abi çok teşekkür ediyorum yine de. Bu yazılım abi herhangi bir laptopa kurulup herhalde uygulanabiliyor.
Çalıştırılabiliyor, çalıştırılabiliyor.
Dongle'ı var. Dongle'la çalışıyor.
Evet. Bir özelliğini daha bahsedeyim. Şu anda şarj oluyor gerçi ama bu aslında Bluetooth haberleşiyor. Dolayısıyla yani tam bir portatif makine. Eskiden bunlar kablolu oluyordu ve o kablo sıkıntı yaratıyordu. Ama artık Bluetooth haberleştiği için sistem kullanıma
Çok güzel. Peki şarjı ne kadar gidiyor Ünal Bey?
yes, yani 8 saat gün içerisinde kullanma şansımız var.
Gerçekten harika abi, çok bayıldım. Çok güzel makine. Vallahi ağzına sağlık Ünal abi. Yine bizi bu konuda doyurdun. Bilgiye doyduk sayende. Çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek, ne demek.
Sağ olun.
Faydası olursa ne mutlu. Sağ olun.
Sağ olun.